Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Elif arkadaşıma sipariş yapacağım. Kendisi istedi. Ee, yapalım. Boncuksuz istedi. Siz, siz de e, göreceksiniz ama bunlar olmayacak. Kafama göre koyacağım. Hadi o zaman başlayalım. İlk önce ne koyalım? Ne koyayım? Bunları çekiyorum ve bunu alıyorum. Çoğunlukla Lisa'nın olmasını istedi ama aralarında Lisa var mı hiç bilmiyorum. İlk önce polo kart koyacağım. Polo, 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 <laughs> polo, polo tamam. <laughs> Ay. Hepsini hemen çıkartalım bakalım. Bu değil. Bakalım bu da. Aa, arkadaşlar ben ya ben bulamadım ya da ben bulamadım. Of, neyse. Yok galiba, bulamadım yani. Bunu koyacağım yüzden. Bunu koyuyorum, tamam mı? Bunu koyuyorum. Ee, hadi artık. Şimdi e, photocard seçiyoruz. <laughs> Hemen bakıyorum ama ay çık. Bakacağım. Şimdi bunu koyuyorum. Bir. Ay, bu arada bunlarla alakam hiç yok ama. Um, adlarını biliyorum ama kendilerine karıştırıyorum. Wow, bunu da koyuyorum arkadaşlar. Bunu koyuyorum bir tane. Son bir tane daha koyayım. Ne koyayım? Ters.
Detaylı bir şekilde bugünkü paylaşımlarımı gördünüz. Bu toza her gün defalarca maruz kalıyoruz. Bak o kadar son sürat gidiyor ki bu kamyonet. Belli ki videolarımızı izlemiş, inada gaza basıyor. Bak inada gidiyor.
Bir tane de bunu. Ay. <laughs> Ne sonra zaten. Bir tane bundan koyacağım şöyle. Galiba bilmem ne. Neyse. Ben bunları bir düzelteyim.
Birazcık bombere koyacağım. <laughs> Arkadaşım. Sana ananas koyacağım çünkü elmaya benziyorsun ama ananas da elma gibi. <laughs> Ya da acı atmaz koymasam mı? Bilemedim bak. Herkese koyuyorum. Bir kere sana da koymasam mı? Ya, ya da koyayım hadi. Sticker seçelim. Oy. Heh. Rose. Hmm, ben şunu koymak istiyorum. Varsa. <laughs> Ruka. Hmm, bunu da koymayacağım. Bunu koyacağım. Pata pıtı. Çok tatlı bence. Bir tane sayılı koyayım. Oy <laughs> korktum. Bunu kesinlikle koymayacağım zaten çünkü çok çirkin. Bunu da, bunu da, bunu da. Rami. Rami de koymayacağım. Bunlardan koyduk baya. Bir tane imza mı koysam? Rose'nin imzası galiba. Ne onu koyacağım ya? Bunu. Şeyden koyacağım bir tane. Um, bir dakika. Burada yoktur herhalde değil mi? Evet, buradaymış. Bir tane çiçek koyuyorum. Bunu gösterdim bilmiyorum. Tekrar göstereyim. Şöyle. Bu da altmış numara. Bir tane de Rosie'nin imzası. Bir tane de çiçek falan. Başka ne koyalım? Hı. Takı koyacağım. Yani takı değil de mini figür. Mini figür. Bir tane çiçek koyacağım. Başka ne koyayım?
Neredesin sen?
Bir tane de LOL maket koyuyorum.
Benim de su içip çıkıyorum hemen. Abi ben, ben senden çıkarken mesaj
Sana.
Bir tane de e, hediye olarak bir şeyler koyacağım sana. Kendi el yapımı yaptığım bileziğini koyacağım. Yani hele bir beğenme o zaman alışıyorum. Burası sahte ama haberiniz olsun. Şöyle de bir tane bilezik koyduk. Oy. Evet. Tam olarak Lisa, ay Lisa, Lisa mıydı? Evet. Tam olarak Lisa koyduğumu sanmıyorum. Ee, neyse. Hadi bakalım. Tek detayla göstereceğim. Ee, bir de hemen kutumuzu aldık. Koyacağız. Alıyorum ben de size. Hemen kutumuzu açtık. Ay, pamuklar hemen ee, yine tekrar yerleştirelim. Ama bir tane Hacı Yatmaz'ımız var. Bir adet Hacı Yatmaz. Hemen koyuyorum. Ondan sonra şöyle bir tane lol şey unuttum bir dakika. <laughs> Ondan sonra yine bir tane mini figür gibi bir şey var. Figür değil ama ben buna figür diyorum yine de. Şöyle. Oy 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 oy. Şöyle bir tane bilezik. Bu da özel gözler. Stickerları buna koyacağım çünkü küçücükler. Şöyle bir tane sticker. Sonra çiçekli bir tane sticker. Böyle Rosa'ya da Ro'ya imzalı bir sticker. Bir tane de altmış numaralı bir tane sticker koyuyorum. Hatta bunu da koyayım da küçük bunlar. Şöyle. Geç buraya. Hı. Şöyle tam üç adet fotokart koydum. Göstereyim. Şöyle bir fotokart. Ondan sonra böyle bir tane fotokart. Bence çok güzel. Sonra da böyle bir fotokart. Şöyle koydum. Ve bir adet de polo kart. Şöyle. Burami galiba.
Bunun arkası da böyle. <laughs> Bunu da koyuyorum. Ve bir tane de hediye daha koyacağım. Bir tane. Kendi yaptım. El yapım bir tane de moj moj koyacağım hediye olarak. Bunu da hediyelere ekleyebilirim yani arkadaşlar. Ne koyayım? Bunu koyacağım. Slime'lar var. Ama kurumuş mu? İşte sana bu moj moj koyuyorum. Şeker kablarına yaptım. Eğer hatırlıyorsan e, Elif'ciğim e, o okuldaki günlerimizi sizden <laughs> e, neyse hatırlamışsındır, burada paylaşmayacağım. Şöyle de mojmojloklarımız var hediye olarak. Bir adet şöyle bir mojmoj koydum. Ve sipariş bu kadar. Ama bir şey daha unutmuyoruz tabii ki de. Buraya o yani o daha sipariş istemediği için ben onu örnek olarak yapmıştım. Buraya da ilk siparişimiz olan Elif'in adını yazıyorum hemen. Yazayım. Şöyle böyle de adını yazdım sipariş verenlerin. Ve hop diyoruz. Ve servis siparişimiz de bu kadardı. Siz de boncuklu ya da boncuksuz isteyebilirsiniz. Bu boncuksuz siparişti ve kafama göre koydum. Ee, bakalım beğenecek mi? Siz de e, isterseniz bana yorumlara gelip yazın arkadaşlar. Bu kadardı. Görüşürüz.